Herkese merhaba. Yeşiltepe'deyiz. Aydın, Didim, Akyeniköy Mahallesi Yeşiltepe mevkisindeyiz. 700 metrekare köşe konumda arsa içerisinde 3+1 eşyalı güzel bir villa tanıtmaya geldim. Buranın fiyatı düştü. Önceki çekimlerimizde 5 milyon, 5 milyon 200 bin bandındayken şu anda 4 milyon 800 bin TL'ye alabileceğiniz güzel bir villa. Bölgenin de en uygun fiyatlı villalarından bir tanesi. Çünkü bu bölgede daha önce tanıtımlarımızda gördüğünüz 8, 8,5 milyon, 9 milyon civarında fiyatlar isteniyor. Burası 4 milyon 800 bin TL. 700 metrekare arsa içerisinde güzel bir villa arkadaşlar. Botanik bahçe gibi her tarafında meyve ağaçları, yemyeşil bir alan sizi bekliyor olacak ki kendinize ait park alanınız mevcut. Köşe konumda olmasından dolayı da iki tane girişimiz var. Araç girişimiz bir yerden, yaya girişimiz de bir yerden. Arsa çok güzel. Duvarların üstü çimçitle 1 metre daha yükseltilmiş. Tamamen izole bir ev. Havuzun ortalama büyüklüğü de 35-40 metrekare civarında. Bu bölgedeki havuz büyüklüklerine baktığınızda en geniş havuzlu villa burası olabilir. Gayet güzel bir kamelya alanımız var. Ön tarafta çok güzel bir ağaç popülasyonu var değil mi? Her tarafta ağaç ekilmiş. Meyve ağaçlarımız var. Sabit bir barbekü yapılmış. Çakıl taşı dökülmüş. Yabani ot büyümesin diye. Halı flex serilmiş altta da. Güzel olmuş ama. Gayet şık. Tabi bunlar kaldırılıp yeşil alan olarak da kullanılabilir. Kış bahçesi tarzında büyütülmüş alanlarımız da var. Burada meyve ağaçlarını da görüyorsunuz zaten. Çok güzel bir bahçe. Gerçekten harika bir bahçe. Bahçeyi gezelim hatta. Sonrasında evin içerisine bakalım. Köşe konumdan girişimiz var dedik. Burada bir depo alanımız var. Küçük bir depo alanımız var. Yine köşede de erik ağaçlarımız, kayısı ağaçlarımız mevcut. Araç girişimiz buradan. Köşe konumda olmasının büyük bir avantajı var. İsterseniz bu araç park kapısına da çimçitle tamamen bir böyle gözükmesin diye içeriği yapabilirsiniz. Ya da üst tarafı tamamen kapattırıp bir kapalı park haline de getirebilirsiniz. Manzaranızı kapatmıyor çünkü. Üst taraflarda da camla kapatılmış alanlar var. Sol taraftaki palmiye ağacı mükemmel duruyor. Çok geniş balkonlara sahip. Özellikle bu evdeki palmiye ağaçları şu an satın alınmaya kalkılsa büyük ihtimal sadece şu ağaca 7-8 bin lira civarında bir rakam isterler. Tabii küçüklük büyüklük olarak değişiyor. Burada bir balkonumuz var. Otomatik panjur değil. Bunlar elle açıp kapatıyorsunuz. Güvenlik kamera sistemimiz, alarm sistemimiz evin içerisinde gelecek. Onlar takılacak. Şu alan çok hoşuma gidiyor.
Aslında bir kamelya buraya da yakışırdı. Özellikle şu palmiye ağaçlarının tam ortasına harika olurdu. Diğer girişimiz de buradan. Girdiğinizde sağlı sollu zaten bahçe alanlarımız var. Evin görüntüsü de güzel. Ortalama 10-15 yıllık bir ev denilebilir arkadaşlar. Tekrardan işte tadilat yapılıyor. Tekrardan alanlar oturuyor. Eski kooperatif evleri tarzında ama onlarla aynı değil. Buradaki en eski evler 20 yıllık diyebiliyorum. Burası da 10 yıllıktır büyük ihtimal. Burada palmiye çok güzel değil mi? Bak bunlar dörtlü. Bunları bulmak da çok zor biliyor musun? Bunlar dipten çıkıyor. Normalde bir tane çıktığı için bunları bulmak çok zor. Böyle büyüğünü de ilk defa görüyorum Didim gibi bir yerde. Çünkü genelde hep yeni villalarda tekli tekli palmiyeler dikilir ama burada dörtlü beşli palmiyeler çıkmış. Mesela şunu gösterir misin? Bak bunun aynısı ama dörtlüsü. Oradan sadece bir tane çıkmış. Diğerinden dört tane birden çıkmış. Güzel bir girişimiz var. 3-4 basamakla çıkıyorsunuz. İstenirse burası da kapatılıp vestiyer alanı olarak düzenlenebilir ama zaten içeride bir antre alanımız var. Orayı da değerlendirebilirsiniz. Şimdi ayakkabıyla gezeceğiz yine. Ev sahibi ayakkabıyla gezebilirsiniz dedi. Çünkü güzel bir temizliğe ihtiyacı var zaten buranın. Girdiğimizde harika bir antre alanımız var. Sağ tarafta mutfak, sol tarafta da salon kısmımız var. Ayrı mutfaklı. Merdiven altında da zaten bir depo alanı yapılmış. Gayet de güzel olmuş. Ama istenirse buradan da yapılabilir. Tamamen şu alanı da depo alanına dahil edebilirsiniz. Alarm sistemimiz var dedik. Güvenlik kameramız da gelecek. Şimdi mutfak çok geniş. Ayrı mutfak olması çok büyük bir avantaj. Ortalama 18-19 metrekare boyutunda bir mutfak. LED ve spot aydınlatmalarımız var. Orada güzel bir yemek masamız var. Klimaları hali hazırda mevcut. Lake dolaplarımız var. Çerçeve siyah renkte. İç taraflarında da lake kullanılmış. Granit tezgahımız var arkadaşlar burada. Profilonunda beyaz eşyaları mevcut. Gayet güzel duruyor. Aradaki seramik de küçük mozaik seramiklerden. Tabi bunlar şu an bulunmuyor. Yapılmıyor. Eskiden çok görürdük. Havuz kısımlarında da görürdük. Şimdi onlar da yapılmıyor. Mozaikler biraz daha ince işçilik istiyor. Şimdi bahçe eşyalarının tamamı burada. Bunlar çıktığında bu alan daha da geniş olacak. Buradan zaten bahçe alanına iniş çıkış da yapabiliyorsunuz. Çok güzel değil miymiş bu? Değil mi? Harika olmuş. Bahçedeki bütün eşyaları buraya almışlar. Şu an evde oturan olmadığı için rutubet nem yok evde. Güzel bir ev. Gerçekten harika bir ev. Özellikle büyüklüğü çok hoşuma gidiyor. Tavan yüksekliği 3 metre civarında.
Sıra geldi salon kısmına. Salon da çok geniş. Güzel bir salonumuz var arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel bir salon var ki televizyon ünitesi olarak burası düşünülmüş. Üst tarafta zaten kliması mevcut. Gayet geniş, güzel bir oturumu var. Ortalama burası 25 metrekare civarında. Hatta 30 metrekareye de yakın. Gayet güzel. Şimdi burada bir de masaj koltuğu var. Bu da içinde gelecek galiba. Verilecek mi bilmiyorum. Ama çok güzelmiş. Bu para atmalardan oluyordu ya. Onlardan koyacaksın aslında. Her gelen misafir atacak bir tane. Çok güzel olur. Gayet güzel bir oturum alanı var. İki tane berjer bırakılmış. Dışarıdan balkonu göstermiştik zaten. Salondan çıkabileceğimiz geniş bir balkonumuz var. Konum olarak da çok güzel. Buranın hakkında da biraz bilgi vereyim. Şimdi burası Didim'e 14-15 kilometre uzaklıkta. Akbük'e 5-6 kilometre uzaklıkta. Yani en yakın denize ortalama 5 kilometre uzaklıkta denilebilir Fevzi Paşa'ya. Market, restoran yeni yeni açılmaya başlandı. Eskiden bir tane market vardı. Şu an işte A101, BİM gibi marketler gelmeye başladı. Tabii ki restoran açısından da biraz daha popülasyon artmaya başladı. Ama şunu dipnot olarak geçelim arkadaşlar. Eğer kronik bir rahatsızlığınız varsa, böyle hastaneye sürekli gidip gelmeniz gerekecekse burası biraz uzak. Bakın bunu göz önünde bulundurun. Astım hastasısınızdır, temiz hava ihtiyacınız vardır. Çok iyi bir yer. Ama böyle acil bir hastane gidip gelme durumunuz varsa, kronik bir rahatsızlığınız varsa bence biraz daha böyle hastane yakın tarafları seçin ya da bunun bilincinde olarak buradan yer alın. Çünkü burada dolmuş otobüs tamam var ama öyle çok sık geçtiğini zannetmiyorum. 30 dakikada bir, hatta kışında bir saatte bir geçiyor. Araç da olmazsa zor ama aracınız varsa zaten yaşanabilecek en güzel yerlerden bir tanesi, kocaman bir yaşam alanınız var. Özellikle bahçe zaten akşama kadar uğraşabileceğiniz büyüklükte. Yani burada uzun zaman geçirebileceksiniz. Üst katta 3 adet odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Şimdi hepsine bakacağız. Koridora çıktığınızda şöyle güzel bir merdiven boşluğu var. Merdiven hatta ortaya kadar gelmiş. Orada bir es vermiş. Sonrasında devam etmiş. Tavan yüksekliği dediğim gibi harika. Rutubet, nem hiçbir şey yok ki. Bu çok büyük bir avantaj. Biz ana yatak odasından başlayalım. Çok güzel bir ana yatak odamız var. Harika büyüklükte. Şimdi burada hem giyinme alanı var hem ebeveyn banyosu var. Çift kişilik yatak, iki tane komodin sığmış. Yine kocaman bir boşluk var. Tabi buranın metrekaresini net ölçemedim. Giyinme alanı da var. Ama ortalama 30 metrekare civarında bir alan. Burada Ebeveyn banyomuz ve giyinme alanımız da burada. Şimdi buraya tek bir dolap bırakılmış. İstenirse tabii ki bu dolap sayısı arttırılabilir ya da buraya özel U şeklinde bir dolap da yapılabilir. Güzel olur. Değil mi? Harika olur. Daha oturulabilir olur aslında. Ama bu şekilde de kullanılabilir. Belki oraya küçük bir dolap daha konulursa yeterli olacaktır. Masrafa girmek istemiyorsanız bence ideal. Şimdi buradaki banyo lavabo çok güzel. Harika bir jacuzzi kullanmışlar. Zaten seramikler farklı. Aralarda geçiş çıtaları kullanılmış. Burada Serel markanın gömme rezervuarı var. Eğer taşınacaksanız, alacaksanız da biz satarsak da bu evi klozetleri değiştirin. Ortalama 2 tane klozet değiştirmiş olacaksınız ki o da çok mantıklı olur. Çünkü nasıl kullanıldığını bilmiyoruz. Ama genel olarak banyo lavabonun seramikleri harika olmuş. Bir de jacuzzi var. Jacuzzi de güzel. Güzel değil mi? Kullanışı falan güzel. Özellikle kışın çok daha şık bir kullanım sunabilir. Şimdi benim gibi soğuğu sevmiyorsanız böyle saunadır, jacuzzidir seviyorsunuz böyle şeyler arkadaşlar. İster istemez seviyorsunuz. Ben soğuktan nefret ediyorum. Şimdi güzel bir balkon var burada ama balkonu zaten camla kapatmışlar. Şimdi burada korkuluk yok. Bunun nedeni de zaten burası ana yatak odası. Ebeveynler kullanacağı için tabi buradan camı açıp düşme riski de olabilir çocukların. Bir korkuluk yapılabilir en azından benim gördüğüm kadarıyla. Gayet güzel bir tavan yüksekliğimiz var. Oturulabilir bir alan ama bahçeniz varken buraya çıkıp da burada zaman geçirmezsiniz diye düşünüyorum. Ki bahçede zaten o kadar çok büyük alanlar var ki bir iki tane yerde mesela bir ağacın altına bir oturma yeri yapılabilir. Bir çay içilebilecek bir yer yapılabilir. Kamelyanız zaten var. Bunlar değerlendirilebilir tabii ki. Genel kullanım banyo lavabomuzda tamamen farklı seramik kullanılmış. Biraz daha noktalı siyah bir seramiğimiz var. Burada tekneli bir duşakabinimiz var. Gayet temiz duruyor. Bunu da değiştirmenize gerek yok. Kapının hemen arkasında çamaşır makinemiz, yan tarafında da gömme rezervuarımız var. Güzel olmuş. Bak köşelere de köşe bent bırakmışlar. O kadar güzel gözüküyor ki. Uğraşmışlar, onu da yapmışlar. O köşelerdeki o seramiklerin birleştiği nokta kötü gözükmesin diye yapmışlar. Güzel olmuş. Punto markada musluklar var. Şimdi iki tane daha odamız var. İkisine de bakacağız. Bir odada 3 tane yatak koymuşlar. Demek ki eski sahibi bu evde çokça misafir ağırladı ya da çocuğu vardı. Böyle 3 tane yatak konmuş. Bunlar birleştirilip yapılırsa, kullanılırsa double bir yatak çıkar. Karşıya gömme dolap yapılabilecek bir alan var. Hemen gösterelim orayı da. Burayı da gösterelim. Güzel bir dolap yapılabilir. Gayet de şık olacaktır değil mi? Rahatlıkla da kullanabilirsiniz. Ya da yatak biraz daha dip tarafa çekilip bu alan geniş bir alan olarak bırakılabilir. Gayet güzel. Buranın büyüklüğü de ortalama 16-17 metrekare. Odalar hem geniş hem de kullanışlı odalar.
Bir tane daha odamız var. Şimdi burayı en sona bıraktık ki burada bir de balkon var. Balkonda videoyu bitireceğiz. Güzel bir oda arkadaşlar. Yine iki tane yatak koymuşlar. Bunu birleştirirseniz zaten çiftli bir yatak olacak. İki tane de komodin rahatlıkla sığmış. Arada yine bir boşluk var. Buraya da dolap yapılabilir. Ya da işte bir odayı giyinme odası da yapabilirsiniz ama dolapta konulabilecek çokça alanınız var zaten. Burası da 15 metrekare civarında bir oda. Her tarafta da Airfel'in kliması mevcut. Airfel'de bildiğiniz gibi Daikin markanın alt markası. Yani kötü bir marka değil. Onu da söyleyelim. Hatta şu an Daikin çoğu yere Airfel gönderiyor marka olarak. Gayet güzel bir balkon var. Bahçeyi bir gösterir misin? Harika bir bahçe yok mu? Değil mi? Muhteşem bir bahçemiz var. Her taraf yemyeşil. Ağaçlarla kaplı. Zaten orada bir salıncak yerimiz var. İçeride gördüğünüz, balkonda gördüğünüz salıncak. Havuz çok geniş. Tabii ki kış ayı geldiği için şu an temizlik yapılmadı havuzda. Ama inanın o kadar güzel bir oturma alanı var ki. Belki şu kamelya alanındaki o eski eşyalar çıkıp oraya birkaç tane yeni bahçe mobilyası alınabilir. Ben burayı almış olsam mesela orayı şeyle kapatmışlar ya. Naylon değil mi? Naylonla kapatmışlar ya. Camla kapatılırsa çok daha güzel olmaz mı böyle? Oval bir camla harika olur. Muhteşem olur. Tabii bunlar masraf. Masraf yapmak istemiyorum diyorsanız direkt oturacaksınız. Burada da bir duş alanımız var. Aşağıda dikkat etmemişiz ona. Orada zaten Şirin Baba var. Şirin Baba'nın yanı da duş alanı. Güzel bir yer arkadaşlar. Fiyat da düşmüşken bence alınabilecek yerlerden bir tanesi. 4 milyon 800 bin TL'ye sahip olabileceğiniz güzel bir villa. 700 metrekare arsa içerisinde. Zaten bölge hakkında genel olarak bilgileri verdim. Ama ev bence şu an alınabilecek bu bölgedeki en iyi evlerden bir tanesi ki masrafsız, hemen oturabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bakmak istediğiniz zaman aramanız yeterli. Pazar günleri de çalışıyoruz. Pazar günleri de arayabilirsiniz. Sürçülisan ettiysek affedin. Beğenip yorum yaparsanız bize destek vermiş olursunuz. Eğer videoları çok geç görüyorsanız da bildirim zilini açarsanız böyle fırsatlar ilk size haber verilmiş olur. Siz de izlemiş olursunuz. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın.